Saatler on üçü gösteriyor. Gün ortası haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar New York temaslarının en önemli görüşmesini dün akşam yaptı. Tatar B M Genel Merkezi'nde Genel Sekreter Guterres'le bir araya geldi. Tatar, Kıbrıs Türk halkına uygulanan insanlık dışı izolasyonların bir an önce kaldırılması gerektiğini söyleyerek Guterres'ten bu konuda inisiyatif almasını istedi. Tatar'ın New York'taki temaslarını tamamlamasının ardından yarın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönmesi bekleniyor.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar geçtiğimiz pazar günü gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde temaslarda bulunuyor. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre yetmiş yedinci Birleşmiş Milletler Genel Kurul çalışmaları kapsamında New York'ta temaslar gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le gerçekleştirdiği görüşmede Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Özel Temsilci Ergün Olgun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti New York temsilcisi Mehmet Dana, iki taraflı Teknik Komiteler Koordinatörü Güneş Onar ve Özel Danışman Osman Ertuğ eşlik etti. Olumlu ve yapıcı bir atmosferde geçen görüşmede Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e yeni bir müzakere sürecinin ancak Kıbrıs Türk halkının müktesep hakkı olan egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün teyidiyle mümkün olabileceğini bir kez daha vurgulayarak kayda geçirdi. Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Türk tarafının altı başlıktan oluşan işbirliği önerilerinin Kıbrıs Rum tarafına iletilmesinde aracılık etmesinden dolayı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e teşekkür ederek kendisinden iki tarafın faydasına olacak bu önerilerin hayata geçirilmesi konusunda Rum tarafını teşvik etmesi ve konunun takipçisi olmasını da istedi. Cumhurbaşkanı Tatar, yetmiş yedinci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çalışmalarına damgasını vuran en önemli gelişmenin Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası topluma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin resmen tanıma çağrısı yapması olduğunu vurgulayarak egemen eşit devletimizin uluslararası alanda tanınmasının bir hak olduğunun altını çizdi ve bu hakkın gerçekleşmesi için anavatan Türkiye ile birlikte mücadelemize kararlılıkla devam edileceğini muhatabına aktardı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk halkına uygulanan insanlık dışı izolasyonun bir an önce kaldırılması gerektiğini de söyleyerek Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'ten bu konuda inisiyatif almasını istedi. Cumhurbaşkanı, gençlerimizin uluslararası alanda spor müsabakalarına katılamamasını da içeren bu insanlık dışı kısıtlamaların bu çağda Rum baskısı sonucu devam ettirilmesinin asla kabul edilmez olduğunun, Kıbrıs Türk gençlerinin bu zulmü katiyetle hak etmediğinin altını çizdi.
Kıbrıs Rum kesiminin silahlanma çabaları ve bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin Rum tarafına uyguladığı silah ambargosu konusuna da değinen Cumhurbaşkanı Tatar, meydanın boş olmadığını, anavatan Türkiye ile birlikte gerekli karşı adımların atılacağını da ifade etti. Cumhurbaşkanı, New York'ta Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu tarafından Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısına verilmiş olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Birleşmiş Milletler'in Barış Gücü Operasyonlarına dair kuvvetlerin statüsü anlaşması imzalanması önerisini hatırlatarak B M'nin olumlu yaklaşacağını umduğumuz bu önerinin bir gereklilik olduğunun altını çizdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, resmi müzakerelerin yeniden başlamasına dair pozisyonumuzu iyi bildiğini, yakın zamanda taraflar arasında ortak zemin var mı yok mu çalışmaları kapsamında yardımcısı Rosemary DiCarlo'nun adaya gelmesinin planlandığını ifade ederek yeniden Kıbrıs Türk tarafıyla görüşmekten duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, B M Genel Sekreteri Guterres'le yaptığı görüşmenin ardından Türk Evi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Görüşmeyle ilgili bilgi veren Tatar, Kıbrıs konusunda müzakereler için taraflar arasında ortak bir zeminin neredeyse kalmadığını belirterek bu konunun artık Güvenlik Konseyi'ne getirilmesi gerektiğini kaydetti.
Sürdürülebilir bir enerjiye kavuşabilmemiz, Anadolu
Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurul görüşmeleri için New York'ta bulunan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk Evi'nde basın mensuplarıyla bir araya gelerek değerlendirmelerde bulundu. B M Genel Sekreteri Antonio Guterres'le yaptığı ikili görüşme hakkında bilgi veren Tatar, artık adada federal bir yapı olamayacağını, bütün müzakere süreçlerinin tüketildiğini, eşit haklar altında iki devletli bir çözüm için müzakere sürecine geçilmesi gerektiğini belirttiklerini söyledi. Tatar, iki devletin işbirliğiyle hidrokarbon zenginliklerinin araştırılması, enerji alanı, su kaynaklarının paylaşımı, mayınlı arazilerin temizlenmesi ve düzensiz göçün önlenmesi gibi konularda ortak çalışmaların yapılması teklifini de Genel Sekretere aktardıklarını bildirdi. Guterres'e eğer yakın bir gelecekte Güney Kıbrıs Rum kesimiyle ortak bir zemin bulunamaması halinde bu konuda ilgili raporu B M Güvenlik Konseyi'ne sunması gerekebileceğini ifade ettiklerini söyleyen Tatar şöyle devam etti.
uzayıp giden Kıbrıs meselesinde işte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bundan elli yıl kadar önce aldığı kararlarla bir takım parametreler, o parametrelerin Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreterinin de bütün bu süreçlerde elini kolunu bağlaması ve dolayısıyla o parametrelere e, ilaniye bağlı kalmak gerçekten Kıbrıs'ta bu meseleyi daha da kilitleyebilecektir. Onun için e, bu araçlar sonucunda e, kısa ve orta vadede eğer o kanal oluşursa ki ortak bir zemin yoktur, o zaman bu gelinen son aşamayı e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de Sayın Genel Sekreterin sunması gerekebileceğini kendisiyle paylaştık.
Tatar, B M'nin de Kuzey Kıbrıs'ı tanıma konusunda Güney Kıbrıs'ta yürüttüğü sürece benzer bir adım atması gerektiğini dile getirerek artık Kıbrıs'ta yeni siyaset olarak egemen eşitlik temelinde eşit uluslararası haklar ve statü bağlamında çalışmaları yürüttüklerini vurguladı. Gelinen noktaya karşın hala Güney Kıbrıs Rum kesimiyle on iki farklı alanda teknik komitelerle yapıcı şekilde toplantılara devam ettikleri bilgisini paylaşan Tatar, bu komitelerin amacı Kıbrıs'ta hayatın devamı ve her iki halkın da faydasına olacak gelişmelere vesile olmaktır dedi. Tatar, uluslararası topluma da kendi içinde çelişmemesi çağrısında bulundu.
Hem insan haklarından bahsedersiniz, hem uluslararası bir takım sözleşmelerden ve Birleşmiş Milletler beyannamelerden, ama Kıbrıs Türk halkı üzerinde hala daha ısrarla uygulanmakta olan bu izolasyonlara ve ambargolara seyirci kalıyorsunuz. Bu Kıbrıs Türk halkına yapılan, altını çizerek söylüyorum, Sayın Cumhurbaşkanımız ifadesidir, bir zulümdür. Artık bu zulüme son veriniz. İzolasyonda ambargoların yavaş yavaş kaldırılmasına vesile olunuz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğini de kabul ediniz. Çünkü Kıbrıs'ta artık bu işin geri dönüşü yoktur. Kıbrıs'ta altmış yıldır iki ayrı devlet vardır. Bu iki ayrı devlet kurum ve kuruluşlarıyla artık e, bir aşamaya gelmiştir. Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa sürdürülebilir, kalıcı ve elbette gelecekte bir anlaşma sonrasında Kıbrıs'ta çatışma olmayacaksa bu iki devletin işbirliği olabilecektir.
Türkiye'nin adadaki garantörlüğünün ve askeri varlığının vazgeçilemez olduğuna işaret eden Tatar, bizleri güya kalıcı bir anlaşma için federal bir yapı içine çekerek, zamanla azınlık ve asimile tehlikesi durumuna düşürerek anavatanla bağımızın da koparılması amaçlanmaktadır değerlendirmesini yaptı. Tatar, karşı taraf elinde bulundurduğu üstünlüğü hiçbir zaman Kıbrıs'ın gerçeklerine göre değerlendirmeyecekse bu işin tekrar Güvenlik Konseyi'ne havale edilmesi gerekmektedir. Türk tarafı olarak bu pozisyondayız çünkü bizim artık geriye gitmemiz söz konusu değildir. Ne federasyon görüşürüz ne de bin dokuz yüz yetmiş dört öncesine gideriz dedi. Karşı tarafın tüm isteğinin Kıbrıs'ı bir Yunan adası yapmak olduğunu belirten Tatar, Kıbrıs'ta artık kalıcı ve başarılı bir anlaşma olacaksa eşitler arasında olması gerektiğine dikkati çekti. Tatar, aksi takdirde Kıbrıs eğer zorla dayatmayla bin dokuz yüz yetmiş dört öncesine götürülürse o yıllarda yaşananların misliyle yaşanma tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz uyarısında bulundu. Tatar, bütün bunları Türkiye'nin en üst makamlarıyla istişare ettiklerini, bu yeni siyasetin Kıbrıs Türk halkı için en makul ve tutarlı yol olduğunu aktararak sözlerini altmış yıldır bu mesele hala çözülmedi. Bu bir yerlerde yanlışlık var demektir. O da Kıbrıs Türklerinin mağdur edilmesidir diye tamamladı.
belirttik. Yakın bir gelecekte eğer ortak bir zemin bulunamazsa yoksa siz bu raporu
İslam İşbirliği Teşkilatı'ndansa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dayanışma mesajı geldi. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha, B M Genel Kurulu'ndaki temasları çerçevesinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir araya geldi. Taha, Tatar'a İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile dayanışma içinde olduğunu aktardı. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile dayanışma içinde olduğunu ifade etti. İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan yapılan yazılı açıklamada Genel Sekreter Taha'nın Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'ndaki temasları çerçevesinde Cumhurbaşkanı Tatar'la bir araya geldiği belirtildi. Açıklamada Taha'nın Cumhurbaşkanı Tatar'dan Kıbrıs'taki Müslümanların durumuna ilişkin bir briefing aldığı belirtilerek İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ilgili kararları doğrultusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile dayanışma içinde olduğu ifade edildi. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, New York temasları çerçevesinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramova ile görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ilişkileri ve Kıbrıs konusuna ilişkin son gelişmeler ele alındı. New York temaslarını tamamlayan Ertuğruloğlu, Washington'da da görüşmeler yapacak.
Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, New York temasları çerçevesinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Kemal Köprülü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Washington temsilcisi Mustafa Lakadamyalı ve üçüncü Sekreter Seval Gökeri'nin de hazır bulunduğu görüşmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Azerbaycan ilişkileri ve Kıbrıs konusuna ilişkin son gelişmeler ele alındı. New York'ta yaptığı temaslarını tamamlayan Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Washington'a geçerek önümüzdeki günlerde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle bir takım temaslarda bulunacak. Bakan Ertuğruloğlu, Washington Institute for Near East Policy isimli düşünce kuruluşunun yuvarlak masa toplantısında yetkililer ve uzmanlarla bir araya gelerek Kıbrıs konusundaki son gelişmeleri değerlendirecek. Ayrıca Washington'daki basın mensuplarıyla da bir araya gelecek.
Yunanistan, Ege'de yeni bir provokasyona daha imza attı. Türk Silahlı Kuvvetlerine ait İHA'lar Yunanistan'ın Midilli'ye yirmi üç, Sisam'a zırhlı araç sevkiyatı yaptığını tespit etti. Yunanistan'ın diyalog ve iyi komşuluk çağrılarına karşı bu adımı atması NATO'da asla kabul edilemez olarak değerlendirildi.
Yunanistan'ın uluslararası hukuku hiçe sayarak Ege'deki gayri askeri statüdeki adalara zırhlı araç sevk ettiği anlar ortaya çıktı. Güvenlik kaynaklarından verilen bilgiye göre Ege'de görev uçuşu icra eden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçları bir hareketlilik tespit ederek Yunanistan'a ait iki çıkarma gemisinin Midilli ve Sisam'a seyir halinde olduğunu belirledi. Söz konusu gemilerin Midilli'ye yirmi üç, Sisam'a ise on sekiz taktik tankerli zırhlı araç sevkiyatı gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Zırhlı araçların Amerika Birleşik Devletleri tarafından Dede Ağaç Limanı'na gönderilen araçlardan olması ise dikkat çekti. Güvenlik kaynakları on sekiz Eylül ve yirmi bir Eylül'de yaşanan bu olayları Yunanistan'ın Türkiye'ye yakın adaları silahlandırmaya ve gayri askeri statüdeki adalara statüsünü ihlal etmeye devam ettiğinin en açık göstergesi olarak nitelendirdi. Adalara özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından hibe edilen silahların yerleştirilmeye çalıştığını ifade eden kaynaklar, yapılan diyalog ve iyi komşuluk çağrılarına karşı NATO'da müttefik olan Yunanistan'ın uluslararası hukuk ve müttefiklik ruhuna aykırı bu saldırgan eylemlerini asla kabul edilemez olarak değerlendirdi. Yunanistan'ın bu iki adanın gayri askeri statüsünü uzun yıllardır ihlal ettiğini, buralara silah konuşlandırdığını vurgulayan güvenlik kaynakları bu son sevkiyatlarla da Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisine hibe ettiği taktik tankerli zırhlı araçlarla bu adalardaki araçların bazılarını değiştirdiğini ifade etti. Türkiye'nin sorunların diyalog ve uluslararası hukuk kapsamında çözüme ulaşmasına yönelik çabalarının yanı sıra çözüm için bir araya gelinmesine yönelik davetlerini hatırlatan kaynaklar, Yunanistan'ın tüm davetlere karşılık toplantılara dahi katılmaması ve bu tarz provokasyonları yapması tansiyonu kimin artırdığının, kimin uzlaşmaz, saldırgan ve hukuksuz faaliyetler içinde olduğunun açık göstergesidir diye konuştu.
İtalya'da halk genel seçim için bugün sandık başına gitti. Türkiye saatiyle sekizde başlayan oy verme işlemi gece yarısına kadar sürecek. Yaklaşık elli bir milyon seçmenin olduğu ülkede İtalyanlar parlamentonun yeni üyelerini belirleyecek.
İtalya'da halk genel seçim için sandık başına gitti. Seçimde İtalyanlar iki yüz sandalyeli parlamentonun üst kanadı Cumhuriyet Senatosu'yla dört yüz sandalyeli parlamentonun alt kanadı Temsilciler Meclisi'nin yeni üyelerini belirleyecek. Sabah saatlerinde başlayan oy verme işlemi gece yarısına kadar sürecek. Oy verme işleminin sona ermesinin ardından oy sayımına geçilecek. Seçimlerde yarışacak olan siyasi partiler Cuma günü itibariyle kampanya dönemini tamamlarken ülkede oy verme işlemi tamamlanana dek sürecek sessizlik dönemine girildi. Ülkede seçim kanunu gereği son anketler seçimden on beş gün önce yayımlanabiliyor. En son dokuz Eylül'de açıklanan anketlere göre Meloni liderliğindeki aşırı sağcı İtalya'nın Kardeşleri ilk sırada, Enrico Letta liderliğindeki Merkez Sol'un Çatı Partisi Demokratik Parti ikinci sırada, Matteo Salvini liderliğindeki aşırı sağcı Lig Partisi üçüncü sırada.
İran'da yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin kıyafet kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alınmasının ardından hayatını kaybetmesiyle başlayan gösterilerde altmışı kadın, yedi yüz otuz dokuz kişi gözaltına alındı. Olaylarda şu ana kadar güvenlik güçlerinin de aralarında olduğu kırk bir kişi yaşamını yitirdi.
İran'da yirmi iki yaşında gözaltında hayatını kaybeden Mahsa Amini'nin ölümünün ardından başlayan protestolar günden güne büyüyor. İran'ın yarı resmi ajansı Tesnim'e göre Gilan Emniyet Müdürü Azizullah Meleki, kamu güvenliğini tehdit eden kişilere yönelik polis ve devrim muhafızları ordusu tarafından operasyon düzenlendiğini belirtti. altmışı kadın olmak üzere toplam yedi yüz otuz dokuz kişinin gözaltına alındığını belirten Meleki, Gilan'da bir sabotaj şebekesinin de tespit edilerek operasyonda çok sayıda silah ele geçirildiğini kaydetti. Eyaletteki olaylar sırasında can kayıplarıyla ilgili bilgi vermeyen Meleki, yüz dört polisin yaralandığını ve çok sayıda kamu aracının tahrip edildiğini aktardı. İran Devlet Televizyonu ise olaylara şu ana kadar güvenlik güçlerinin de aralarında bulunduğu kırk bir kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Öte yandan ülkede Mahsa Amini protestoları devam ederken rejim yanlıları da sokağa indi. Amini'nin ölümü sonrası ülke genelinde başlayan eylemlere tepki gösteren kalabalık, eylemleri fitne olarak nitelendirerek fitneciler idam edilsin sloganları attı. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ise ülkede ölümlere yol açan protestolarda kamu güvenliğini tehdit eden göstericilerle kararlı şekilde mücadele edilmesi gerektiğini söyledi.
Fiona kasırgası Kanada kıyılarını vurdu. Atlas Okyanusu'nda oluşan ve Dominik Cumhuriyeti ile Porto Rico'da büyük hasara yol açan Fiona kasırgası bu sabah vurduğu Kanada'da beş kişinin ölümüne yol açtı. Kasırga nedeniyle binlerce ev su altında kalırken milyonlarca kişinin elektriği kesildi.
Fiona kasırgası Kanada'nın Atlantik kıyılarında büyük hasara neden oldu. Kasırga nedeniyle binlerce ev su altında kalırken beş yüz binden fazla hane elektriksiz kaldı. İlk belirlemelere göre kasırga nedeniyle beş kişi yaşamını yitirdi. Yetkililer Nova Scotia ve Prince Edward adasında aşırı tehlikeli dalgalar ve şiddetli sel nedeniyle kıyı bölgelerinde yaşayanlara tahliye çağrısı yaparken, Kanadalı meteoroloji uzmanları söz konusu kasırganın ülke tarihinin en büyük kasırgası olabileceğini kaydetti. Ülkenin en büyük iki havayolu şirketi Air Canada ve WestJet Airlines Cuma akşamından itibaren seferlerini askıya aldı. Kanada'dan önce Porto Rico ve Dominik Cumhuriyeti'ni vuran kasırga can ve mal kayıplarına neden olmuştu.
Göç yasasıyla işe girenlerin mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda kamuda yetkili on iki sendikanın şok grev ve eylemlerinin ardından uzlaşıya varıldı. kırk yedi Taksim iki bin on sayılı yasa kapsamında istihdam edilenlerin sıkıntılarının çözülmesi amacıyla sendikalarla hükümet yarın protokol imzalayacak. Bu arada on iki sendikada uzlaşı nedeniyle eylemlerin askıya alındığını duyurdu. Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası Tıp İş ise yarından itibaren eylemlilik sürecine başlıyor. Eylem kapsamında anestezi ve reanimasyon kliniğinin ameliyathane, yoğun bakımlar ve acil servisler hariç tüm dış hizmetler durdurulacak. Kadın hastalıkları ve doğum poliklinikleri yapılmayacak. İşe giriş ve çıkışta atılan imzalar atılmayacak. Tıp İş Başkanı Mustafa Taşçıoğlu yaptığı açıklamada Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra'ya sağlıktaki sorunları ve çözüm önerilerini içeren bir mektup ilettiklerini, ancak aradan üç buçuk ay geçmesine rağmen somut adımlar atılmadığını belirtmişti. Özel gereksinimli bireylerin hayatını konu alan kısa metrajlı film Bambu izleyiciyle buluşuyor. İlk gösterim yirmi yedi Eylül Salı günü gerçekleşecek. Film özel gereksinimli bireyler konusunda farkındalık oluşturmayı amaçlıyor.
Özel gereksinimli bireylerin hayatını konu alan kısa metrajlı film Bambu yirmi yedi Eylül'de seyirciyle buluşuyor. Projede yer alan aynı zamanda Gazi Mağusa Özel Eğitim ve İş Eğitim Merkezi öğretmeni Atakan Bayraktaroğlu filmle ilgili B R T'ye bilgi verdi.
Bu proje tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Projenin çıkış noktası şu şekilde oldu. Geçen yıl e, bizim okulumuzun yıl sonu gösterisinde halka açık bir şekilde davetliler oldu. Bunlardan biri de benim yakınlarımdan Nazım Bayraktaroğlu'ydu. Onu da davet ettim. Kendisi de geldi. Geçen yıl okulumuzun gösterisini izledi ve çok etkilendi bundan. Orada Bambu diye kısa bir hikaye anlatmıştım ben. Özel eğitimle özdeşleştirmiştim bu hikayeyi. Daha sonrasında orada e, birkaç hafta sonra biz kendi aramızda konuşurken bundan güzel bir e, fikir çıktı, konu oldu. Bunu yazalım. Bu özel gereksinimli bireylerin e, yaşam alanlarını genişletmek için, bir farkındalık yaratmak için toplumda bir proje yapalım dedi. Herhangi bir yerden fon, destek, maddi gelir elde, elde etmiyoruz. Sağ olsun ekibe katılanlar gönüllü olarak kendilerini bu işe çok fazla verdiler. Ee, çok güzel bir şey ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz.
Bayraktaroğlu herkesi yirmi yedi Eylül Salı akşamı saat on dokuz otuzda Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Sarayı'nda yer alacak film gösterimine davet etti.
Merkezinde e, saat on dokuz otuzda gösterimde olacak.
Bugün ikinci ince avın son günü. Bakanlar Kurulu'nun dört gün olarak belirlediği ikinci ince av sezonu dört Eylül'de başlamıştı.
İkinci ince av sezonu bugün bitiyor. yirmi beş Ağustos tarihli Bakanlar Kurulu kararına göre dört Eylül'de başlayan ikinci ince av sezonunda avcılar dört, on bir, on sekiz ve yirmi beş Eylül tarihleri olmak üzere dört gün avlanabildi. Ankara'da düzenlenen bir etkinlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kültürü ve lezzetleri tanıtıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin katıldığı etkinlikte Lefkara işinin tanıtımının yanı sıra ceviz macunu ve hellim ikram edildi.
Ankara'da Dünya Kültürleri Festivali düzenlendi. Türkiye'de yerleşik bulunan diplomatik temsilcilikler ve Yunus Emre Enstitüsü'nün yer aldığı etkinlik CERN Modern Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Katılımcı ülkelerin kendi kültür ve sanatlarının kitlelere ulaşmasının sağlanmasının amaçlandığı etkinlikte geleneksel danslar, müzik dinletileri, sanat ve gastronomi atölyeleri yer aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği de kurduğu alanda tanıtım gerçekleştirdi. Kıbrıs'a özgü Lefkara işi tanıtılırken ceviz macunu ve hellim de ikram edildi. Etkinlikte ayrıca Hacettepe Üniversitesi Gençlik Halk Dansları Topluluğu Kıbrıs Türk Halk Danslarından oluşan performans sergiledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Keyifli bir pazar günü, mutlu bir hafta dilerim. Hoşçakalın.